Merhaba arkadaşlar, ben Sirac. Bugün sizlerle birlikte e, Rick, Rick, yeni Rico aldım. E, çok az indirimde. Bugün bununla denemeyle bakalım nasıl boss'u öldürecek. Siz sayabilirsiniz ve yazabilirsiniz. E, tamam. O zaman şimdi başlayalım. Tamam. Hemen şimdi denemeye. Arkadaşlar geldik şimdi, iyi iyi bakın şimdi arkadaşlar. Şova bakın. Üç, bir, başla. Hep gücümü kullanıyorum. E, gücüm hiç gitmiyor. Bak boss az kaldı öldü ve öldü. Arkadaş sayamadıysanız bir, yine yine yaparım. Tamam, yine yapacağım. Dur. Önce gücüm gitsin. Yoksa yine olur. Tamam. Gücüm gitti, tamam. üç iki bir. Dur. İşte başla. Şo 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 şo. Nasıl öldürüyorum bak. Of. Bu kadar hızlı boss öldürenini gördünüz mü? Ben görmedim. Ve öldü. Bu arada video, umarım video beğenmişsinizdir. Bu Rico, Rico'yu da alabilirsiniz. otuz, otuz gibi bir şeyde indirimde alabilirsiniz ve bay bay. Video like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.